Alalım arkadaşlar.
Bunlarım gitmesin. Geçen yayında 3 tane bunun vardı ya. Nasıl gitti onlar? Kime kaptırdık biz onları?
Haydi arkadaşlar.
Kaptırdık birini ama anlayamadım.
Kendini bundan alalım hadi.
4 kişi kaldı. Miraç teşekkür ederim. Geçtik zaten, atma boş ver. Yeter. Teşekkür ederim tekrardan. Keriş burun Adem çıkmış mı yayından? Bir dakika. Yeter yeter. Ama son anda atarlarsa bilmiyorum. Son anda atabilirler. Ondan korkuyorum şu anda.
Ya.
Bizim klimanın attığı bakış. Hazal çıktı mı yayından?
Evet arkadaşlar haydi. Bu işareti
Muratcan hoş geldin.
Siz bu işareti anladınız hadi arkadaşlar.